Bir F R M R gelse. Ah. Stop dedik. Kömürümüzü aldık. Güzel. Belediye çalışıyor. Kömür aldık. Bir kömür daha aldık. Olur. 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 Bir şey olmaz. Bir stop daha dedik. Live Your Life'la Woho burada bak. Ver yavrum. Hadi lan. Bak bu son perde oyun. Şuna yazalım. yüz beş Lechery dropları neymiş acaba? Şu an var ya. Bak I'm Machine Sherion kıtladı. Oğlum niye kase atıyorsun? He? Abi çöp içinde beklerim. Sıkıntı yok. Veririz. Burada kim varsa veririz canım. Lollipop'lu bir şey söylüyordun sen. Çilekli lollipop. Onu mu diyorsun? Güzel, ne güzel elit elit şarkılar dinliyoruz. Niye öyle diyorsun? Iron Bow. Bugünün ilk günü iki acaba ne olacak? Hemen bir ceza Sagopa neyim var ki iki. Bizim şarkımız bu abi. Kulaklarımızın biraz pasını silelim. Sabahtan beri kötü müzik dinliyoruz. Ver lan F R'yi. Vermedi. Hadi lan. Bir F R at. Bir bir şeyler at. Ver. Totem de olur. Totem ne kadar? D C Pre geçsen daha iyi sanki. Sizi mi kıracağım? Geçeyim arkadaşlar. D C Pre sadece moblardan alacağınız drop'u arttırır arkadaşlar. Buradan D C Pre'ye geçtim diye F R alacak şansım yok yani. Ya he buradayız lan. Dinle lan. He he. Hadi yavrum geç kömürü. dokuz tane kömür atmışsın ya yüz beş tanenin içinden. At bir F R. Hemen burada bir birbirimizi yıkma moduna girelim. Bir birbirimize kim alır kim alır diye bir bakalım. Ver. Ver. Oy, ilk unique'imiz Foverin oluyor arkadaşlar. H O. Tabii Foverin tek başına kurtarır mı? Kurtarmaz. Seri kırınca ama güzel şeyler atabiliyor. Nice. Aynen öyle. Ver yavrum. Mirage. Hop. Çel kafalık. Ver. Raptor. Girmem. En azından bir tanesinin parası çıktı. Güzel.
Şimdi bir tane Helenit Avedon alırsak. Uf. Yani. Tamam. Live I B Shard. Ver lan bir, bir F R ver. F R ver. Şöyle seri seri kırsam. Tepsi kalkan mı alırız, F R mi alırız? İmir alsak. İmir de para eder ha. Oy! Ama haksızlık, neden banlıyorsun kralım? E oğlum burada canımızdan oynuyoruz. Hadi bakayım. Parayı vuracağız gibi bakalım bugün. Her açıdan. <laughs> Avedon üç G B. Oğlum durma şurada da trade atabileyim. Al işte varsın, benim olacaktı işte. <laughs> Adam taktiği de çözmüş. Oy, Lugias da geliyor. Lugias para eder mi? Ne kadar Lugias? Bu arada seri kırdırmak çok mantıklı bunu ya. Lugias ne kadar bilen var mı? Şöyle bir anda tak diye böyle kıracaksın. Hop ver lan F R'yi. Ver lan F R'yi. elli beş altmış M. Hmm, çok beklediğim kadar bir para değilmiş. Biraz bekleyelim. Alfa'da iyiydi. Aleyküm selam. Asas Team'cim hoş geldin. Ver bir Helenit de ver be. Olmadı. Şimdi şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Bitmiş bir el atar mısın? Ayda. Herkes sinyalde abi. Oy! Dedim ama dedim. Birini, birini bomba yapacağım bugün. Füze yapacağım, yukarı atacağım böyle. Kızıyor bana, çok hediye edemiyorum. Etme yavrum. Birini var ya füze yapacağım, füze. Biri bugün temiz kıtlayacak. Çok temiz kıtlayacak. Şöyle nereye koysak? Şart çok para eden bir şey değil ya. Diğer itemleri dağıt artık kral, item vurdun. Yavrum benim olsa dağıtayım. Vallahi dağıtırım. Hiç sıkıntı yok ama e, diğer itemler de kazanan kişinin olacağı için. İkinci F R gelir mi peki?
Bakacağız. Holy Animal mu lan bu? Yok değilmiş. Raptor güzel. Arkadaşlar chat'teki herkesten rızasını alayım. Şu Iron Bow'ları, Iron Impact'leri dağıtayım mı? Raptor'lar kalacak tabi de Iron Bow, Iron Impact dağıtayım mı bunları? Bak K S atmıyorum kralım. E bir zahmet yani. dokuz tane. Tamam. Silver bar. Güzel. Bir tane de Helenit alırsak alabileceğimiz maksimum verimi almış oluyoruz arkadaşlar. Klip alırsanız. Alıştık biz böyle şeylere. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz, biz alışırız kardeşim böyle şeylere. Teşekkürler. <laughs> Kardeşim biz alışırız böyle şeylere. Teşekkürler. Bu bir Avedon daha zan... Daha çok katılmadığınız için pişman olacaksınız. Neden daha çok katılmadım diye pişman edeceğim sizi. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? <coughs> Neden daha çok katılmadım eşek kafam deyip böyle vuracaksınız kafanızı. O hale, o, o mottoya sokacağım sizi. Ee, yok bunlar yok, pardon.
You never knew how bad it was. Guess you never really cared because you said your parents never gave you hugs.
Tamam, bu kadardı şovumuz. Param yoktu olsa katılacaktım işte. Yenge oyunda herkese yüzük dağıtıyor, bak sen de istedin. Benim olduğum